Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. O, hükmünde ortağı olmayan, mutlak otorite sahibi ve tevhidin tek adresidir. Salat ve selam, bize tevhid yolunu en güzel şekilde öğreten, Allah'ın hükümlerine sımsıkı bağlı kalan, insanlara doğru yolu gösteren Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Ey insanlar! Bilin ki hüküm koyma yetkisi sadece Allah'a aittir. O, kullarına yol gösteren hükümlerini göndermiş, bu hükümlerden sapmamak için bizlere uyarılarda bulunmuştur. İnsanların kendi aralarında hüküm koyma yetkisini üstlendiği sistemler, Allah'ın egemenliğine apaçık bir meydan okumadır. Oy kullanmak ise bu sistemlere destek olmak ve Allah'ın hükümlerini bir kenara bırakıp insan hükümlerini onaylamak anlamına gelir. Allah şöyle buyurur: Hüküm yalnızca Allah'ındır. O, kendisinden başkasına ibadet etmemenizi emretmiştir. İşte dosdoğru din budur. Yusuf Suresi kırk. Demokrasi gibi düzenler, Allah'ın indirdiği hükümleri bir kenara bırakıp, insanların arzularına göre kanunlar koyduğu sistemlerdir. Oy kullandığınızda bu düzeni desteklemiş ve onun devamına katkı sağlamış olursunuz. Bu durum, Allah'ın otoritesini reddetmek ve insanları ona ortak koşmak anlamına gelir. Rabbimiz şöyle buyuruyor: Yoksa onların Allah'ın izin vermediği şeyleri dinden bir hüküm olarak koyan ortakları mı var? Şura Suresi yirmi bir. Ey müminler! Allah tevhid inancını korumanızı ve tağutu reddetmenizi emrediyor. Tağut, Allah'ın hükümlerini kabul etmeyen, kendi hükümlerini uygulayan kişi ya da düzen demektir. Oy kullanarak tağutun düzenine destek olan kişi, bu sisteme rıza göstermiş olur. Allah Teala buyuruyor: Kim tağutu inkar edip Allah'a inanırsa, kopması mümkün olmayan sağlam bir kulpa tutunmuş olur. Bakara Suresi iki yüz elli altı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın hükümlerine sımsıkı sarılmış, asla başka bir otoriteye boyun eğmemiştir. Onun yolu tevhid yoludur. O, Mekke'deki müşrik düzenin hiçbir parçası olmamış ve hiçbir zaman onların sistemini desteklememiştir. Bizlere düşen de onun bu duruşunu örnek almaktır. Oy kullanarak bir düzeni desteklemek, bu düzenin meşruiyetini kabul etmek anlamına gelir.
Bu ise tevhidi zedeleyen, kişiyi Allah'a ortak koşmaya götüren bir adımdır. Unutmayın ki Allah'ın hükümleri değişmez ve ebedidir. İnsanlar kendi arzularına göre hükümler koyarsa bu Allah'a başkaldırıdır. Allah bu durumu bizlere şöyle açıklıyor. Allah'ın indirdiği ile hükmetmeyenler, işte onlar kafirlerin ta kendileridir. Maide Suresi kırk dört. Ey tevhid ehli kardeşlerim! Allah'a samimi bir şekilde iman eden bir mümin, onun hükmünden başka hiçbir hükme boyun eğmez. Oy kullanmak gibi bir fiil, Allah'ın otoritesini insanlara devretmek ve onun hükümlerini reddetmek anlamına gelir. Bu da açık bir şirktir. Tevhid ehli bir mümin, böyle bir fiilden uzak durmalı, Rabbine olan teslimiyetini korumalıdır. Son olarak bilin ki, iman yalnızca Allah'a kulluk etmek ve onun hükümlerine sımsıkı sarılmakla mümkündür. Başka hiçbir otoriteye boyun eğmeyen bir kalp, gerçek imanın huzurunu tadacaktır. Allah'tan başka bir otoriteye destek vermek, iman iddiasıyla çelişen bir davranıştır. Rabbimiz bizleri yalnızca O'na teslim olan kullarından eylesin.